Ekiplerin hepsi tam zamanda geldi. Şu anda herkes çok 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 değişti. Yani çok şükür. Ee, şimdi mıcır arabası da geldi. O da döktükten sonra bayağı bir toparlayacağız. Sağ olsunlar çocuklar, hepsi yardımcı oldu. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler başkanım.
Elden gelen bu.
Süpersiniz. Çok sağ olun. Büyük şeyden kurtardınız. Sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun. Sağ olun.
Efendim? Tamam tamam. Yemeğimiz tamam. Biz kendi bünyemizde onları yatma, yeme, barınma hepsini hallediyoruz. Gel gel. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Barınma ve yemek ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olan burada mıcırdı, topraktı, dozerdi. Onların hepsi de geldi. Şimdilik bu şekilde atlattık bakalım. Devam. Nasıl olacak bilmiyoruz.
Nasıl çocukların psikolojisi?
İyi. Üst kattakiler çok şükür.
Toplanma yeri.
Rüzgar ve yağmur artarsa oraya diye yemek diye şey yaptık. Şu anda bizim personelimiz yemek yiyor. İtfaiyeden yiyorlar. Yakında jandarmadan o ekip de gelecek. Yarın da o alana Kızılay'ın kendi tır mutfağı gelecek.
Gel sen de gel. Yer gel hemen. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Var aracımıza.
Sağ olun başkanım, nasılsınız? İyiyim başkanım, sağ olun.
Ha, e, o dere kenarında sabahki geldiğimiz ilk site vardı ya başkanım, o yeşil, e, yeşil alanın içinde yüzde örtülmüş olanlar. Tamam, tamam.
Başkanım.
İyi akşamlar. Başkanım. Sizde bir şey
Yok başkanım. Sıkıntı yok. Yüksek olduğunda ne? Sıkıntı yok başkanım.
Size gitti.
Sağ olun.
Hadi bakalım. Görüntü demişler. Sadece
Yani görüntü görüntü girmemiş ki başkan.
Evet.
Girmemiş.
Bizim adam öbür tarafta yapıyor başkanım çalışıyor.
Hoş geldiniz.
Vallahi sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Son bir alan var orada, seramik kaplar. Aynen.
Vallahi süper oldu.
Sağ olun.
Evet, iyi gidiyor yani şu anda gerçekten güzel gidiyor.
Çok iyi çalışıyor. Ekipler de çok iyi çalışıyor. Herkes özveriyle çalışıyor. O çok güzel.
Olsun işte çalış.
Aynen.
Çalışanların hepsi memleketlerini seviyorlar.
Evet.
Orada var. Ne kadar sürüyor bu işleri?
Burada fazla işin
Yarım saatlik bir iş var.
Virüsten kurtulduk ya. Eve polis giriyordu. Siz de dikkat edin, yağmur var mı? Falan.
Orada sağda kaldı başkanım. Sağda mı?
Yağmur yağmadan böyle sıkıştı.
Hüseyin neredesiniz? Neredesiniz? Üç kurtulmuş.
Başkanım yani açabildiğim kadar şarampolleri şey büzağın ağzını açabildim. Tomruklar hep şarampol içerisinde. Tomruklar. Yani oraya atmışlar. Yığıntı, yol, yol boyunca yığıntı tomruklar yani sıralamışlar için su yola, yoldan aşağı aşmıyor. Böyle bir sıkıntımız var yani. Çok ciddi bir sıkıntı. Set görevi.
Dur dur.
Kaç metre sıkıntı var?